Bugün Koç burcunun enerjisi oldukça yüksek Nolan. İçsel motivasyonunuz sayesinde yeni projelere başlamaya heveslisiniz görünüyor. Yeniliklere açık olacağınız bir dönemdesiniz, bu yüzden önemli adımlar atmak için güzel bir zaman dilimi. Kariyerinizle ilgili konularda kendinizi sektördeki diğer insanlar arasında ön plana çıkarabilirsiniz. Duygusal ilişkilerinizde ise dikkat etmeniz gereken bazı iletişim sorunları olabilir. Partnerinizle aranızda yanlış anlamalar yaşanmaması için açık ve dürüst bir iletişim kurmaya özen göstermelisiniz. Sevdiğiniz kişiye duyduğunuz sevgiyi ifade etmekten çekinmeyin, bu durum aranızdaki bağı güçlendirecektir. Onda. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmekte fayda var Danı. Fiziksel aktivitelerinize bir yenisini eklemek için harika bir fırsat. Egzersiz yapmak hem bedeninizi hem de zihninizi canlandıracak ve enerjinizi yükseltecektir. Bugün kendinize olan güveninizi artıracak adımlar atabilirsiniz. Bu fırsatı iyi değerlendirin.